Arkadaşlar, bugün size bir şey göstereceğim. Buradan hemen uygulamanın ismini yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uygulama yükleniyor. Yüklenirken de siz like atıp abone olun. Tamam mı arkadaşlar? Oldunuz mu? O zaman hemen geçelim. Uygulamanın adı altta yazıyor. Videoyu durdurup adını okuyabilirsiniz. Yani şu an internet gelmiyor çünkü babaannemin evindeyiz. Buradan böyle bunu yapabilirsiniz. Böyle bunu yapabilirsiniz. Buradan sansı yapabilirsiniz. Bir de kapak fotoğrafım falan şöyle yaptım. Bu uygulamadan yaptım yani. Mesela bu şu fotoğraf. Ve kullandım. Evet, kullandım yani. <laughs> Minnacık oldu. Yani kullandım. Mesela başka neyi kullandım? Başka kullandığım var mı? Başka işte kullandıklarım var. Yani mesela şu. Şunu tabletimin ekranı için kullandım. Şunu telefonumun ekranı için kullandım. Yani öyle arkadaşlar. Burada da Sans'ın kankisi var. Burada hiç kullandığım yok yani. Çünkü ben şunu kullanmıştım. Yani burada bu var. Bu karakteri bilenler yorumlara yazsın. Dilim dolandı. İşte öyle karakterler var da. Benim aralarında en sevdiğim Sans ve en sevdiğim fotoğraf da nerede o? <laughs> Nerede ya? Ben onu bulmalıyım arkadaşlar. Bir durun yani, ben onu bulmalıyım. Mesela arkadaşlar bu. Öbürünü bulamadım. O yüzden bunu aldım arkadaşlar. Şu an siz yan görüyor olabilirsiniz. Bilmiyorum çünkü tableti yan tutuyorum. <laughs> Yan izleyin. Şöyle shorts olduğu için. Neyse. Şöyle de tutayım. Oluyor mu bilmiyorum yani. Yan.
I got a cute pet on my phone.
Evet arkadaşlar, bu yani. Şöyle bir bakışı var. <laughs> Telefonumda kullandığım fotoğraf. Aslında en sevdiğim bu değil ama başka. Ya arkadaşlar yine mi reklam? Yani arkadaşlar böyle YouTube kanalınızın kapağı falan varsa veya telefonunuz veya tabletiniz ekranı da varsa yapabilirsiniz. Ama tableti böyle yan tuttuğunuz için Böyle böyle alıyor ve böyle tutunca da normal her yeri gözüküyor. Ona telefonunuza indirin. Veya ekran yapacaksınız ya bunu ya da böyle sadece kafası mı ne işte öyle gözükecek bir şey yapın arkadaşlar. Yani bay bay.